Kim o?
Abla benim.
Gel bakalım. Dur. Gel. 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 Kim gelmiş? Hoş geldin.
Tamam gir içeri.
Gez oğlum, hadi bakalım. Kapalı mı?
Kapattım.
Uyursan kaçta uyandırayım?
Dokuz gibi uyandır. Uyanmazsam telefonu aç.
Tamam kuzum. Annen de baban da arası uyandırma.
Cihangir, sen İlhan Tepeli'nin oğlu değilsin. Tepeli seni kaçırdı ve karşılığında para istedi. Buluşma yerinde baban Eren Karabulut, İlhan Tepeli ve iki adamı tarafından öldürüldü. Babanın katillerinden biri Kavak lakaplı Ercan Saner, bir diğeri İskender Akay'dı. Bu görüntüler gerçek babanın öldürülüşünü gösteriyor. Tepeli seni yanına alıp büyüttü. Babanın katiline baba diyorsun.
Nurten abla bir bakar mısın?
Efendim canım.
Abla doğumumda yanımda mıydın?
Ben mi? Yanındaydım kuzum. Hatırladığım kadarıyla o zamanlar babanın bir astımı vardı. Hiç rahat vermiyordu babana. Evden çıkamıyorduk. Hastaneye gidemeyince rahmetli babaannenle beraber doğurttuk seni. Kucağıma doğdun Cihangir. Tam üç kiloydun.
Babamın ismini hatırlıyor musun? İsmini falan.
Yok.
Eren Karabulut olabilir mi?
Hiç bilmem. Ne oldu?
Hiç öyle aklıma geldi, sordum. Bir şey yok.
İlahi Cihangir. Çok geç oldu, yat artık.